Eğitim Dünyası'ndan herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Hande Özdemir. Eğitime dair birçok konuyu konuşacağız. Üniversite sınav sonuçları açıklandı. Şimdi sıra geldi tercih yapmaya. Ee, öğrencilerin merak ettiği elbette bu konuda çok konu var, çok soru var. Biz de bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Konuklarımızla birlikte üniversitelerde yeni açılan bölümler var. Keza e, üniversite sanayi işbirlikleri konusunda e, çalışmalar da devam ediyor. Konuğumuzla tüm bu konuları değerlendireceğiz. İstanbul Esenyurt Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Öğretim Üyesi Doktor Seray Toksöz bizlerle birlikte. Seray Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Evet, sınav sonuçları açıklandı. Tercih yapılacak şimdi.
Evet. Evet.
Ee, tabii öğrencilerin de kafasında birçok soru işareti var. Hangi bölümü e, tercih ederim, ne yapabilirim? Geleceğe yönelik tabii ki e, sorular da var ama e, siz neler söylersiniz?
Evet.
E, özellikle endüstri e, bölümü e, üniversitenizde yeni bir bölüm, yeni açılan bir bölüm.
Evet, öğrenci olan, evet. Evet.
Değerlendirmelerinizi alalım.
Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Bütün öğrencilerimize hayırlı olsun diyorum e, sınav sonuçları. E, öncelikle ne, ne puan aldılarsa, hangi üniversiteye girebiliyorlarsa hiç üzülmeden e, ya da tabii yüksek gelenler için aynı şeyi söylemeyeceğiz ama e, ortalama bir puan bile alsalar, işte hedefimdeki üniversiteyi tutturamadım diye üzülmeden hangi meslekte, nerede ilerlemek istiyorlarsa güzel bir seçim yaparak hayatlarına devam etmelerini diliyorum. Çünkü eğitim çok uzun bir süreç. Yani sadece lisansta olan bir şey değil. Kendinize neler kattığınızla, beraberinde kimliğinize neler getirdiğinizle ve kendinizi nasıl tanımladığınızla ilgili bir şey. Bu da tabii üniversite yaşamı çok önemli ama kişiliğinize de neler kattığınız çok önemli. E, İş hayatıyla buluşmanız ne kadar erken olursa o kadar önemli. Bu da tabii üniversitelerin verdiği imkanlardan birisi. Ee, şimdi Esenyurt Üniversitesi bünyesine konuşmak e, gerekirse eğer kendi üniversitemizde biz bunu nasıl yapıyoruz? Biz sanayi ve üniversite işbirliğine çok önem veriyoruz. E, bu senede e, yeni açılan endüstri mühendisliği bölümümüz var. E, çok kıymetli bir bölüm. E, tam burslu olanaklarımız da var, yüzde elli burslu olanaklarımız da var. Bu üniversite sanayi işbirliği e, bünyesinde öğrencilerimiz Esenyurt Üniversitesi'nde hem okurken hem de laboratuvar gibi e, Esenyurt'taki e, bu sanayi tesislerinde e, pratik yapma imkanı buluyorlar.
Önemli bir konu aslında çünkü endüstri mühendisliğini seçtikleri noktada şimdi öğrencilerin kafasındaki soru, ben onlar adına sormuş olayım.
Evet. Evet.
E, bu bölümü okuduktan sonra ben ne olacağım? Hangi mesleği e, yapacağım konusu, nerelerde çalışabilirim?
Tabii. Tabii.
Burada da sizin çalışmalarınız aslında ön plana çıkmış oluyor.
Evet. Zaten Esenyurt bölge olarak da İstanbul sanayisinin yüzde yirmi beşini oluşturan bir bölge. Türkiye'nin sanayisinin de yüzde beşini oluşturan bir bölge. Onun için tam sanayinin kalbi diyebiliriz. Bizim de yapmış olduğumuz iki bin on sekiz yılından itibaren protokoller bulunmakta. Esenyurt Sanayicileri ve İş Adamları Derneği ile. Dolayısıyla bu öğrencilerimiz için çok avantajlı bir durum oluşturuyor. Daha öğrenciyken iş hayatıyla tanışma imkanı buluyorlar. Ee, bir de üniversitemiz en hızlı büyüyen üniversite unvanını aldı ve bir marka oluşturduk bu konuda. Bir ödüle sahibiz. Şimdi yeni bir okul olarak görülebiliriz diğer vakıf üniversitelerine göre. Ee, çok eskide kalan vakıf üniversitelerine göre öyle. Fakat biz e, gittikçe büyüyen ve öğrenci sayısını katlayan bir üniversiteyiz. Geçtiğimiz yıllara kadar hep yüzde doksan ve doksan iki dolulukla geldik bu yıllara. Dolayısıyla öğrencilerin istihdamı konusunda da bu e, üniversite ve sanayi işbirliklerine çok inanıyoruz ve Ar-Ge inovasyon e, çalışmalarımızı ve Ar-Ge e, çalışmalarımızı tamamıyla sanayicilerle ve bölgenin e, önde gelen iş adamlarıyla yapıyoruz. Dolayısıyla orası bizim bir laboratuvarımız gibi. Öyle düşünmek gerekiyor.
İş hayatına bir adım önceden başlamış oluyorlar.
Evet, evet.
Aslında hem bir yandan okurken bir yandan da gelecekteki mesleklerini çok daha öncesinden tanımış oluyorlar. Bu da tabii ki üniversitelerin sundukları imkanlardan bir tanesi.
İmkanlar. Evet, evet.
Başka ne örnekler verebilirsiniz peki?
Başka ne örnekler veririz? Yani onun devamında bitirme tezlerimizi bile biz sektörün sorunları üzerine çocuklarla gerçekleştiriyoruz. Yani evet, teorik, e, teorisyen olmak çok önemli bir şey ama günümüzde artık iş hayatına adaptasyon da çok önemli bir süreç biliyorsunuz. Çocukların hani bir tabir vardır, sudan çıkmış balık gibi olmamaları için iş hayatıyla ve sektörün sorunlarıyla erken tanışmalarını e, biz bu şekilde sağlıyoruz. Bitir, projeler, bitirme tezleri hep bu yönde oluyor. Hatta Üniversite Sanayi İşbirliği Ofisimiz var. Koordinas- e, koordinasyonu da Vesile Küçük yapıyor, Doktor Vesile Küçük. E, dolayısıyla buna üniversitemiz çok büyük katkı sağlıyor. Ar-Ge çalışmaları ve inovasyon çalışmaları çok önemli dedik. Özellikle fakültemiz ve üniversitemizde Ar-Ge çalışmaları da çok önemli. E, güncel sorunlarla tezleri ve öğrencilerin Düşüncelerini birleştirerek biz bunları e, yapıyoruz ve gerçekleştiriyoruz.
Peki başka hangi bölümler var? Şimdi yeni bölümler açıldı dedik ama aslında meslekleri de konuşurken biz hep geleceğin mesleklerini konuşuyoruz bir yandan.
Evet. Evet.
Aslında bu zamanı baz almadan e, gelecekte e, neler değişecek?
Evet.
Çünkü birçok değişimle karşılaşıyoruz özellikle şu günlerde ama başka yeni açılacak bölümler var mı?
Evet. E, havacılık yönetimi bölümü var. E, havacılık yönetiminde de e, öğrenciler biliyorsunuz hava yolu ve sivil havacılık çok gelişmekte olan bir alan. İşte e, havacılık yönetimiyle ilgili alanlarda çalışma imkanı bulacaklar. Ayrıca şimdi bunlar tabii A Y T ile alan bölümler, bir de T Y T ile alan bölümlerimiz var. Onlar iki yıllıklar. Sivil hava ulaştırma, e, kabin hizmetleri. Bunların ayrıca uygulamalı olarak eğitimlerini alabiliyorlar okulumuzda. Bir e, kabin hizmetinde neler yapılabilir? İşte bunun gibi hizmet nedir? E, uçakta neler yapılabilir? E, kabin hizmetiyle ilgilenmek isteyen öğrencilerimiz için de uygulamalı bu tür bilgiler veriliyor.
Uygulamalı kısmı da aslında çok çok önemli.
Evet, evet,
Yani işin eğitimi tabii ki e, okuma kısmı çok başka ama uygulama konusunda da e, üniversitelerin bu anlamda destekleri e, mevcut.
evet,
Bu da aslında iş hayatını hazırlamanın e, bir yolu değil mi hocam?
evet. Çok önemli.
Ne dersiniz?
Tabii, tabii çok katılıyorum size. E, bu yönden bizim üniversitenin çok değerli ve kıymetli olduğuna inanıyorum. Bir de e, lokasyon olarak da e, şimdi tabii bazı üniversiteler kampüsü olarak çok büyük bulunabilir. Niye? Çünkü biraz daha şehrin dışında e, ulaşım sıkıntısı olan fakat hani ringlerle, servislerle giden yerler. Bizim üniversitemiz son derece kent yaşamının içinde A V M'lerin, kafelerin e, ve toplu taşımaya çok yakın bir üniversite. Dolayısıyla bu da bir avantaj. E, güzel bir kent üniversitesi olarak görüyoruz burayı, bir şehir kampüsü olarak görüyoruz. Metrobüsle, e, toplu taşımayla çok rahat ulaşımın olduğu bir üniversite.
Peki. Başka neler tavsiye edersiniz? Şimdi tercih dönemi dedik.
Evet.
İnsanların, öğrencilerin kafasında tabii ki elbette birçok soru işareti var. Tabii ki aslında üniversite okumak değil, gelecekte ben ne yapacağım konusu ön plana çıkıyor.
Evet. Evet.
Sizin ne gibi tavsiyeleriniz olur bir eğitimci olarak?
Şimdi tabii öğrenciler biraz e, pandemi döneminden de çıktık. Biraz sıkıntılı bir süreç işledi onlar için de. Hazırlık süreci de öyleydi onlar için. E, demoralize olmuş olabilirler. İstihdam sorunu var diye düşünebilirler. Fakat tüm dünyada ve bence ülkemizde de böyle, kişiye üniversitenin meslek edindirdiğini düşünmüyorum ben. Kişinin kendisinin mesleği edineceğini ve istihdam sağlayacağını düşünüyorum. En iyi okulda da olabilirsiniz. Yani e, puantajlara göre en iyi yeri de bitirebilirsiniz ama kendinizi prezente etmeniz, kendinize kattığınız değerler, E, entelektüel becerileriniz, mevcut olana daha fazla değer kattığınız bir şey, e, bir hale geldiğinizde bir iş görüşmesini başından sonuna iyi götürebiliyor musunuz? En ufak bir şey, bakın iyi bir C V hazırlayabiliyor musunuz? Kendinize en ufak bir konuyu güzel prezente edebiliyor musunuz? Bunlar çok kıymetli şeyler. Benim önerim kendilerinde bulduğu gençler en ufak pırıltıları bile değerlendirip bir cevher hazırlayabilmeleri. Benim şu yönüm var ve onu ben geliştirebilmeliyim. Tabii ki e, söylemeden geçemeyeceğim. Yabancı dil hiç yadsınamayacak bir konu. Ayrıca yabancı dil deyince şimdi aklıma geldi. Erasmus e, faaliyetlerimiz var üniversitemizde ve bayağı etkin bir şekilde yurt dışına öğrenci gönderiyoruz e, ve yurt dışından da misafir öğrencilerimiz geliyor öğrenim süresi içinde. Bu hizmetleri de var üniversitemizin ve gayet güzel gidiyor. Burada işte yurt dışında yapabilecekleri tüm faaliyetler, öğrenciyken gidebilirlerse çok önemli bir şey. Orada edindikleri tecrübeler, dil ve dışarıdaki insanların yaşamları. Yani mümkün olduğunca öğrenciyken hanelerine hep artı bir şeyler yazabilmeleri. Çünkü eğitim dediğim gibi çok uzun bir süreç. Yani artık dört yılda biten ve ben oldum denilen bir süreç değil. Yaşam boyu süren bir süreç. Biz de hala eğitim görüyoruz, evet.
Değil mi?
Yaşam boyu kendinizi yenilemeniz gereken ve hayır üzülme, üzülünecek bir nokta olmadığını düşüneceğiniz bir süreç. Sakın puanım kötü diye, işte beklediğim yer gelmedi diye üzülmeyin. Yani belki daha hayırlısı olacak yaşamınızda, daha farklı bir noktadan daha farklı bir e, sen çıkaracaksın belki. Bu yönde gitmeleri ve biraz da e, çevrelerini değil de kendilerinin de ne istediğini düşünerek, burada anne babalara da tabii çok görev düşüyor. Belli meslekler muhakkak biraz diretilir ve dayatılır biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama çağımız çok değişti şu anda. Biliyorsunuz pandemi döneminde e, online olarak ne kadar fazla şeye yöneldik, ne kadar değişik e, ticari konulara yöneldik.
Evet.
İşte bunlar üzerinde dururlarsa, onlar daha iyi biliyorlar aslında gençler geleceği nasıl yönleneceğini ve kendilerini dinlesinler, hiç üzülmesinler.
Hı hı.
Fırsatlar bitmez. Bir kriz bir fırsata dönüştürülebilir. Eğer çok istedikleri gibi de puan almadılarsa da önlerinde ne varsa o fırsatı değerlendirerek gitsinler.
Hı hı. Peki hocam, şimdi bölümlerden bahsediyorsunuz. Özellikle yeni açılacak bölümler. Şimdi kafalarında soru işareti olabilir. Evet, çok güzel bölümlerden bahsediliyor. Gerçekten geleceğin meslekleri olarak konuşuluyor ama bu meslek acaba bana uygun mu diye düşünebilirler. Buna ilişkin üniversitenizde e, bir danışma noktası var mıdır?
Evet.
Çalışma var mıdır?
E tabii kariyer e, geliştirme ofisimiz var. Kariyer geliştirme ofisimizde şimdi tabii bize e, daha çok bölümünü seçip gel- gelenler oluyor ama Yan dal yapabilme imkanı var üniversitemizde. Yani istediği bir bölümü okumamıştır ama yan dal yapabilirsiniz. Ve kariyer ofislerimizde kişinin kendisini geliştirme ve kendini bulmayla ilgili e, merak ettiği, dışarıda sahibi olmak istediği bir meslek varsa onları öğrenip, efendime söyleyip kendini geliştirip sertifika e, programına gidip kendine daha değişik fırsatlar sunabiliyor. Kariyer ofisimiz de oldukça etkin çalışıyor bizim. Ayrıca girişimcilik derslerimiz var. Üniversitenin tüm bölümlerine ve tüm fakültelerine serpiştirilmiş havuz dersi olarak. Girişimcilik derslerinde de işte e, ünlü kişiler, çevredeki kişiler geliyor, dersler anlatıyorlar, iş adamları neler yapıyor, e, nasıl bir yol haritasıyla geçmişler, bir yaşam hikayesi duyuyorlar orada. Bu da onlar için çok çekici bir şey. Kariyer merkezimiz de bunu yapıyor. Biz öğrencilerimizi dinliyoruz. Neler yapmak istediklerini, eğer o bölüme de giremediyse de acaba onu nasıl gerçekleştirebilir e, tarzındaki sorulara da cevap arıyoruz açıkçası. Ve yardımcı oluyoruz bu noktada.
Evet. Bu da çok önemli ama bence en değerli çalışmalardan biri bahsettiğiniz başta istihdam ve sanayi ile olan işbirliği.
Evet.
Çünkü birçok soru işareti buradan geliyor aslında.
Evet.
Öğrencilerin sorusu buradan.
Kesinlikle.
Son olarak eklemek istedikleriniz varsa alabilirim. Özellikle iş dünyasıyla olan çalışmalarınıza yönelik.
Evet, iş dünyasıyla olan çalışmalar e, güzel, gerçekten iyi gidiyor. Sanayi çok önemli. Sanayi bir ülkenin ne kadar geliştiğini gösteren en önemli ibare. Dolayısıyla bizim üniversite olarak sanayinin kalbinde olmamız bir avantaj. Ve yaptığımız protokoller, inovasyon protokolleri, Ar Ge protokolleri ve KOSGEB'le yapılan, iki telli KOSGEB'le, e, KOSGEB müdürlüğüyle yapılan protokoller çok kıymetli. Bunlar e, öğrencilerimize kesinlikle çok avantaj kazandıracaktır. E, dolayısıyla bizim tercih etmelerinde bu e, avantajların hepsini yaşayabileceklerini söylüyorum. Hepsi için de hayırlısı olsun diyorum.
Evet, zorlu bir süreç onları bekliyor.
Evet, evet.
Bundan sonra da çok çalışmaları gerekiyor aslında.
Kesinlikle.
Eğitim hiç bitmiyor dediniz değil mi hocam?
Evet, eğitim çok uzun bir süreç. Hiç yılmadan, yorulmadan, e, hep sınavlardan çekiniyorlar ama ben hep söylüyorum, sınav bitmeyecek. Sakın, sakın, sakın kızmayın sınavlara. Sınav aslında sadece yazılı ya da sözlü değil. Sınav her zaman yaşamımızda.
Evet.
Onun için kendilerini hiç sıkmasınlar. Her zaman bir fırsat var yaşamda.
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, İstanbul Esenyurt Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Doktor Seray Toksöz bizlerle birlikteydi efendim. Eğitim dünyasını burada noktalayalım. Teşekkür ederiz.